Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Gates of Olympus 1000'deyiz. 30K'lık bir bike ile geldim. Şöyle 6K'dan ilk girişimi yapacağım. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler dilerim. Umarım zevkli, keyifli, güzel kazançlı bir oyun geçmesiyle ediyoruz. Arkadaşlar bugün Sabet'teyiz. Sabet'ten herkese 750 TL nakit etkinliğimiz son hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. Yapmanız gereken tek şey videomun altında yorumlar kısmında iyilik bağlantısı var. Tıklıyorsunuz abi. Sabet'ten yeni üyelik açtığınız takdirde anında hesabınızda 750 TL ile buluşuyorsunuz. Şimdiden hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. <coughs> 8 çarpanı yazdık. 7 spin var. Güzel patlama 129 katı. Çarpan geldi. Sarıyla mor da geldi. Kupalar verir misin peki? Yok. Ah yüzük. Gelseydin güzel olurdu. Yeşil gider mi? Yeşil verir misin? Oğlum 12 çarpan var. Bari bir ödeme yap lan. Son spin ödemesine de razıyız. 8 geldi. 300 katı. 20 çarpan çok güzel oldu. Lan mor kupa. Mor kupa. Abi kupalar vermeyeceksin değil mi? Kupalar gelmeyecek değil mi? Kum saatlerine bak tek. 363 katı 7200 çok güzel. Çok güzel bir hareket oldu. Nasıl yapalım? Gel lan. Çarpan yüksek at. Oy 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 ama çarpan var mı? Yok. Yüzükler gitti. 120 katıyız. Maviler gelir mi? Yeşiller daha önce davrandı. Morlar arkasından hazır. Mavilerle beraber 231 katı. Kaldır kolları yüksek at artık. Ya oğlum ikini yedirtme şimdi bize ha. Of. Güzel çarpanlar kaçıyor.
4. Abi ben var ya biraz risk almayı seviyorum. Sizler de biliyorsunuz arkadaşlar. Gel şöyle kasayı 3'e böleceğim. Ya artık çarpan at bak, bunu söylemekten yorulduk. Artık çarpan at bak. Yüzük tek. Yüzük tek. Yüzük geldi. 650 katı. Kaldırdı kolları. 5. 2'den iyidir. 2'den iyidir. Boş ver. Boş ver. Boş ver. 2'den iyidir. 7990 total hanemiz. Of. Ya yapılmayacak işler yapıyorsun. Cidden yapılmayacak işler yapıyorsun ya. Cidden ya. 4'ü yazdık. İlk spinden. Bir yüksek daha 650 katıyız. Bir yüksek daha 850 katıyız. Bir yüksek güzel daha 5. 850'ye 9. İlk spinden güzel bir hareket. Sağlam yerinde bir hamle oldu. Hadi oğlum. Şimdi çarpan. Şimdi çarpan patlayan yerlere boş geçmiyoruz değil mi? 2. Maviler güzel olur. 215 katı 3 14. 11.000 kasamız.
Oy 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 oy. Oy! 1575 katı. 16 20x 2000 katı. Of, 2300 katı. Lan bir 50-100 koymaz mısın lan? 20 çarpan 2315 katı 46.000. Oh, beklediğimiz hareket buydu işte. Beklediğimiz hareket buydu. 2 spin 20 çarpan yapabilirsin. Aynısından bir tane daha yapabilirsin. 60.000. Of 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 of. Ben buna bu hareketi yapmaz mıyım peki? Yaparım. Yaparım da nasıl yaparım ama bir bilseniz. Kaldırdık kolları, 3x ile başladık bakalım. Ne vereceksin? Çarpan yazabilirsin. Morlar tek. <coughs> At artık çarpanı, kupalar gelir mi? 4. 12 çarpan son spin oğlum. 730 katı kaldırdı kolları, aferin lan. 15.000. Abi son. Şunu da gönderirim. İster öder ister ödemez. Bu oyundan sonra yol. Direkt anında bir dakika bile durmam. Hadi oğlum.
Çarpan at. Çarpan at. 790 katıyız. Hadi oğlum. 1190 katıyız. İkini yiyeyim senin lan. Ya sen ne değişik bir adamsın ya. 3 de buradan 5 spin kala. Mor. Güzel, maviyle devam. Lan hadi oğlum 890 katı lan. Baba yok. Yol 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 yol. Benim oyun burada biter arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videoma beğeni atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.